Ee, pikniğe devam mı yoksa işimizi mi tamamlayacağız?
İşimiz bitmedi mi Bozok? Aldık benim birader işte.
E şu Kirkov denen herif, o ne olacak?
Ha, sen ona da çökelim diyorsun.
E çökelim.
Çökelim tabii. Babalar, baba erenler, efeler, seymenler, yiğidolar, gakkoşlar, dadaşlar, emmiler, dayılar. Bak Bozok Kağan ne diyor?
Yayına başladı gene seninki.
Vallahi araya reklam alıp devam etse sabaha kadar dinlerim.
Kağan Bozok diyor ki, aslan avın parçası yetmez diyor. Kartal çeyreğe fit olmaz diyor. Kurt işini yarım bırakmaz diyor. Biliyorum aslanlar. Çok yoruldunuz, uyku uyumadık, açız. Ama gidip bu kanı bozağa çökek mi çökmeyek mi? Emredersiniz komutanım. Aferin asker! Sağ ol. Aferin asker! Sağ ol. Aferin asker! Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ya Bozok baba, ben bunlara ver kızı coşturlazı yaptım da inşallah bir planım vardır, rezil olmayalım.
Bizde plan bitmez be Yörük Haydar. Bizde plan bitmez.
Senin Allah'ına kurban ya.
Galip.
Emredin komutanım.
Şu aracın lastiğini yapsan kardeşim.
Emredersiniz.
Kürşat. Şu herifleri toplayın bakalım buradan.
Emredersiniz.
Murat. Kardeşim tedbir kıyafet olacağız. Askerleri ayarla. Emre nerede Emre? Emre!
Emredin komutanım.
Oğlum benim başım çatlıyor. Şu İkinci Dünya Savaşı'nda falan miğferin içinde çay yaparlar diye biliyor musun sen onu?
Biliyorum komutanım.
İyi bana çay yap o zaman hemen.
Komutanım, filtre kahveyi de çözdük.
Heh. Yok çay yapsın. Ne değişik bir adamsın lan sen. Filtre kahveyi çözmüş.
Geliyorlar patron.
İndirin beni.
Doğu mu? Haydar'ın kardeşi mi bu?
Evet.
Nihayet. Paranız hazır. Büyük iş başardınız. Büyük iş. Çok iyi. Çok iyi. Tabancam. Ah. Haydar benim hayatımı mahvetti. Şimdi de onunki mahvolacak. Bana yaptıklarını ödeteceğim.
Önce sen öleceksin. Polis. Sonra karısı ve çocuğu. Haydar bana yaptıklarını ödeyecek. Ödeyecek. Beni sakat bırak. Nefes bile alamıyorum. Yürüyemiyorum. Yaşamıyorum. Şimdi o yaşamayacak. Niye konuşmuyorsun? Bana yalvarsana. Konuşsana. Kim bu? Yoksa... Açın şunun yüzünü.
Haydar'ın çocuğuyla karısı ha Kirkor. Bazı bir kere de ölmüyor kardeş. İki kere gömmek gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.